Hocam selam, size uygulanan suikast girişimini anlatır mısınız? Cafer Kocaman. İşte daha İstanbul'a ilk geldik. Hoş geldin karşılaması yaptılar hoşamadi. 7 el kurşun sıktılar. Bir tanesi gelmedi Allah'a çok şükür. Sonra hançerle suikast yaptılar. Komşuya girdiler yanlışlıkla. Komşu da çok belalıydı. Acayip arbede çıkmıştı. Deliler gibi kaçmışlardı. Adam diyor yani namlu çapı en az 50 santim falan diyor. Ta şöyle hançer. Elinde hançerle içeri girmiş. Adnan Hoca nerede diye. Ne Adnan Hocası kardeşim demişler adama. Damadı fırlamış. O da içeriden ekmek bıçağını kapmış. Ama yer gök inledi böyle, apartman yıkılıyordu. Acayip gürültülere çıktı. Adamlar deliler gibi kaçmışlar. Normal kapıyı açsam tek başınayım ben zaten. 50 santim hançerle adam içeri girecek yani. Biz de hiç öyle bir tedbir <laughs> falan yoktu. Yani halen de yok öyle, ben gayet rahat. Efendim elimizde tesbihimizden geziyoruz. Yine bulunduğumuz evin önünde adam silahla bekliyormuş. Ya dedik bu adam günlerden beri bekliyor dedim evde. Bu neyin nesi falan dedik. Ben dışarı çıkmamıştım birkaç gün. Polis çağıralım da soralım dedik. Polis çağırdık. Bir polis arabası geldi. Adamlar indi. Sonra bir polis arabası daha geldi. Bir polis arabası daha geldi. Acayip kalabalık oldu ora. Sonra öğrendik ki bizim tanıdıklardan birisi suikast yaptırmak istemişler. Para vermişler adama. Efendim, adam da esrar içmiş, uyuşturucu içmiş. Beni bekliyor çıkışımı. Tabii akim kaldı. Yine bir kere daha öyle suikast için evin önünde bekliyorlarmış. Evin girişinde arabanın içi 5 kişiler. Hepsi gördüler zaten. Köpekler ya, hayret edersiniz. Daire çiziyor köpekler ya. Ben hiç böyle bir şey görmedim. Tam evin önünde, kapının girişinde. Sürekli daire dönüyor hayvanlar böyle. Yani bana çok çok acayip geldi. Dedim bir fevkaladelik var. Durmayın dedim, devam edin dedim. Arabayla ta ilerlediler. Ta pazar yerine kadar gittik. Sonra geri döndük. Baktım bir eskort polis arabası geçiyor dedim. Tam baktım ben hemen ineyim dedim. İndim yukarıya çıktım, dediler ki telefon çaldı. Dediler sen bu sefer kurtardın. Bir dahaki sefere dediler yani kurtuluşun olmayacak. Biz burada o çalıların içine yatmıştık. Ama fırsat olmadı dediler. Ya, yani görüyor musun Cenab-ı Allah'ın hikmetini? Ya köpeklerin orada dönmesi, eskortu arabanın orada birden yaratılması kaderde yani. Peş peşe olacak işler mi ya? Köpek niye dönsün evin önünde ya? Daire çiziyor hayvanlar ya peş peşe. Ve süratle daire çiziyorlar böyle. Beş arkadaş hepsi gördüler yani. Bir de eve gelmişlerdi.
Kapıya yüklendi. Kapıyı kıramadı böyle. Ben de karakolu aradım normal olarak, ne yapayım, başka türlü çaresi yok. Dedim, burada bir arkadaş var kapıda, saldırgan dedim. Kapıyı kırmaya çalışıyor falan dedim. Sonra polis geldi. Birden böyle yüksek sesle bağırdı. Davranma diyeyim bağırdı. Ama bayağı inledi ses yani, bayağı güçlü bir ses geldi. Başka polisler de var peşinde. Önündeki sivil polisti. Ben bir süre sonra yani o, anladım, gözden baktım. Çöktü o gelen kişi. Elini başının üstüne koydu, çöktü aşağı. Polisler gelince kapıyı açtım. Polis içeriye girdi. Silahındaki mermiyi çıkarttı. Yani mermiyi silahın ağzına vermişti. Mermiyi çıkarttı, yeniden şarjöre yeniden taktı. Yani dedi bir tavır gösterseydi dedi, Allah esirgesin. Tabii kendimi koruyacaktım dedi polis. Yani tatsız bir olay olacaktı herhalde. Yani bunu aldı götürdüler, böyle el çökmüş vaziyette başından şeye bastırarak alıp götürdüler karakola. Onlardan da öyle kurtulmuştuk o zamanlar. Yani önü sonu yok. Efendim, delikanlının şanındandır. Akademideyken de arkadaşım vardı. Marksistti. Ben onu Kurtuluş Lisesi'nden tanıyordum. Ben onları korurdum. Ülkücülerin kontrolünde okul. Çıkarlarken onlara zarar gelmemesi için yardımcı oluyordum. Yani vurmasınlar falan diye. Ya dedi, sen bu okula geldin ama seni vururlar dedi. Bak ben sana söyleyeyim dedi. Ya dedim kaderin dışında bir şey olmaz. Sen gönlün rahat olsun dedim. Şöyle yanağından hafif bir makas aldım. Acayip gıcık oldu. Ben ağlamakla oldu. Başını şöyle hafif yana bir eğdiren bir hareket yaptı şöyle. <laughs> Islık çalar gibi bir şey var ya böyle. <laughs> Yani buna benzer olaylar. Yine caminin önüne komünistler şey getirmişler, cenaze getirmişler. Ben de sürekli camiye gidiyorum, namaz orada kılıyorum. Her yer yeşil parkalı komünistlerle dolu ama yani iğne atsan yere düşmez. Oradan komünistlerden bir grup toplandı, geldiler bana. Senden bir şey konuşacağız dediler. Buyurun konuşalım dedim. Ya dediler, Tophane dediler bizim arkadaşlara sürekli saldırıyorlarmış seninkiler dedi. Böyle olunca dedi biz yani ilk önümüze çıkanı dedi öldürürüz. Mesela seni dedi rahatça öldürürüz dediler. Yani böyle bir şey dediler. Yaparlarsa dedi. Ya dedim ben Tophane falan İstanbul'da ben yeni geldim. Tophane'yi falan ben tanımam, kimseyi bilmiyorum. Ne bileyim ben Tophane'de kim var. <laughs> Hakikaten tanımıyorum yani. Sanki benim emrimden hareket ediyorlarmış gibi. Ondan sonra Dedim Tophane arka bir şey Saadet Partilerle söyledim yani usulen hükmen hani bir üstümüzde sorumluluk olmasın diye. Tophane'dekiler demiş ki yani buraya komünist sinek bile giremez demişler. Yani geldikleri an gereken ilgiyi gösteririz demişler. Yani o zamanki ifadeni tam söylemek istemiyorum da. Ya ben söyledim dedim ya böyle <laughs> cevapladı da bu dedim. <laughs> Yani yapacak bir şey yok dedim. <laughs> Nuri bir de biz senden beraber gidiyorduk. Arabanın içi doluydu. Sen arabayı sen kullanıyordun. Nasıl olmuştu anlat bakalım. Nişantaşı'na.
Evet, Nişantaşı'ndaki bir eve gitmemizi söylediniz.
Ama biz direkt hedefimiz orada değildi.
Evet, siz bir evi söylemiştiniz.
Başka bir eve gidecektik.
Sonra ben başka bir yere döndüm.
Evet. Şimdi şöyle oldu. Bizim Zeynep Yalçın'ların evine gidiyorduk. Zeynep Yalçın'ların evine. Hadi dedik Zeynep'lere gideceğiz dedim. Nuri de arabayı kullanıyordu. Nuri bastı, Nişantaşı'na doğru gitmeye başladı. Nuri sen ne yapıyorsun dedik. Ya hocam dedi araba beni götürüyor dedi. Yavrum dedim sen bambaşka bir istik yani hayret, kendi de hayret etti değil mi? Araba beni götürüyor dedi Nuri. Bak kendi de burada. Arabanın içi de kalabalık doluydu. Neyse dedik vardır bir hikmeti, bir hayır vardır dedik. Bak bir hayır vardır. Anlarız sonra dedik. Alt katta olan bir yerde orası. Oradan aşağıya indik. İner inmez telefon geldi. Dedi ki Zeynep'lerin evinde de kar maskeli adamlar bastı dediler. Ellerinde işte bıçaklar bilmem ne falan. Kapıyı kırıp içeri girmişler. Beni arıyorlar. Yani suikast yapmak için. Çıkış saatimi de öğrenmişler. Direkt oraya gideceğimi de öğrenmişler. İçeriden de istihbarat almışlar. İçeriden bilgilendirmişler onlar işte oraya doğru gidiyorlar diye. Geldiğimi düşünüp evin içine girmişler kapıyı kırıp. Şimdi bir de gidip orada arkadaşlarından da para da almışlar. Yani silah tehdidiyle. Yani külliyetli bir miktarda bir para. Sonra biz arabayla ben olay yerine gittim. Baktım hakikaten kar maskeli adamlar kapının önünde bekliyorlar. Ve etrafı kolluyorlar. Daha boşalmamıştı orası. Biz de tabii gidip karakola şikayet ettik. Karakol dedi ki ya polis hocam dedi bu çok büyük olay dedi, bu gasp dedi. Yani en az 30 yıl yerler bunlar dedi. Sen bunu bir şekilde hallet dedi polis. Yani bu eğer bunu şikayet edersen de hepsi 30 yıl yer bunlar dedi. Gaspçı konumdalar dedi. Çünkü para da almışlardı, silah da var. Kapıyı girip girip çok büyük bir olay dedi. Ya acıdım. Şikayeti geri aldık. Çünkü 30 yıl yemesi de mahvolacak demektir yani. Bak adam beni öldürmeye geliyor fakat ben ona acıdım.
Böyle çakal ekip, çakallardan oluşan bir ekip. Yani ben olaya şefkatle baktım. Çünkü normal işletsek bitti sistem. Hepsini alıp götürecekler yani. Zaten eli ayağı boşanmıştı. Bir tanesi geldi, yalvardı böyle. Yani akılsızlar. Çok çok akılsızlar. Kardeşim o kadar yüksek ki izlemem. Ben şimdi yavaş yavaş herhalde gideriz falan diyordum ama acayip bir yüksek izleme var. Nuriye ben acayip şaşırmıştım o zaman. Değil mi ki sen dedin, ne dedin?
Yani buraya geldik ama bir hayır vardır inşallah.
Hayır onu diyen ben dedim ama sen niye bizi buraya getirdin dedim, ne dedin sen?
Evet. Bilmiyorum, böyle geldik.
Yok araba bizi getirdi dedi. Araba beni götürdü hocam dedi. Ben arabayı götüremiyorum. Araba beni götürdü dedi. O zaman arabanın içinde bayağı bir... Zaten bu sözü çok ünlü onun.
Evet.
Araba beni götürdü. Ben arabayı götürmedim hocam. Hatırlıyorsun değil mi?
Tabii.
Baksana kar maskesine bilmem ne falan. Kapıyı kırıp girmeler. Kapının kırıldığını da tespit ettirdik. Kapının dili falan oralar sökülmüş yani. Omuzlayıp kapıyı girmişler içeriye. Cahilliğe bak ya, bir de para almışlar. Yani bunun büyük bir suç olduğu belli. Şikayet etsek 5 kişi, 5-6 kişiydi, hepsini gasptan, çeteden içeri alırlardı yani. Öyle çoğu kere affettiğim çok fazla var. Yani bu tip olaylar çok oldu. Hepsini affettim yani. Mesela evin önünde bekleyenleri de affettim. O kamayla suikast yapanı da affettim. Yani çünkü öldürmeye tam teşebbüs. Yani müebbet yer yani. Hiç şikayetçi olmadım. Ama delikanlılar şikayetçi olmuyor değil mi o tip şeylerde? Yani delikanlı raconunda var. <laughs> Evet.
Ama Allah'ın özel bir koruması var üzerinizde. Allah hep hissettirmiş yani.
Maşallah. Hocam dedi, araba beni götürdü dedi şey. Nuri. Ben arabayı götürmedim dedi. Ya ben biraz da kızdım. Ya ne yapıyorsun sen dedim ya. Kendine gel, ne alakası ki? Tam onların evine gideceksin. <laughs> Hayır, içeriden haber gitmesi. Bak münafıklar da içeriden haber göndermişler. Şu an oraya doğru gidiyor demişler. Yani. Münafıkun ve münafıkat, kafirun ve kafirat. Bunlar hep ittifak halindedir. Müşrikin ve müşrikat. Yani kadın münafıklar, erkek münafıklar. Münafıkun ve münafıkat. Kadın münafıklar münafıkat deniyor. Münafıkun erkek olursa münafıkun. Kafirun ve kafirat. Kafir kadınlara kafirat deniyor. Erkek olursa kafirun.